Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok alakasız ve ani bir video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün fark ettiğiniz üzere başka bir açıdayız ve başka bir kamera boyutundayız. Bunun nedeni de şu anda telefonumdan çekim yapmıyorum. Telefonum şu anda yanımda. Bunun yerine şu anda tablettenim. O yüzden hem görüntü kalitesi daha düşük olacak hem de genel olarak bir ekran boyutunda farklılık olacak. Şimdiden eğer hani sıkıntı yaratırsa kusura bakmayın. Ve evet, ne yapacağız bugün? Bu çok ani oldu. Normalde pazardan pazara video atıyorum biliyorsunuz. Ama bu sefer bugün Thor yedi okuma fırsatı elime geçti ve orada ilginç bir panel vardı. Panelde de diyordu ki işte Tony Stark'ın numarası bu, bu arayın falan filan. İşte ben de dedim. Daha doğrusu birkaç arkadaş konuşurken dedik bunu neden denemeyelim? Ve ben de bunu bir içerik haline getirmeye karar verdim. Şu anda telefonumda numarayı girdim. Bu arada Amerika'yı arayacağım yani bir para miktarı kitlenebilir bana ama çok kitleneceğini düşünmüyorum. Şöyle göstereyim, hatta odaklısın telefona. Şöyle görüyorsunuz. Telefon burada. Şimdi hemen sesini açalım bir telefonun. Hoparlörden bir arayalım bakalım. Tony Stark çıkacak mıymış? Yani öyle diyorlar, çıkıyor diyorlar. Ben de bunu daha önce pek internette gö- ya biraz bakındım, çok video göremedim. Siz güzel takipçilerim de merak etmemesi adına böyle bir şey yaptım. Bu arada bu açı da fena değilmiş. İleriki videolarımda belki kullanırım ama neyse, evet. Bugünkü konumuz Tony Stark'ı arıyoruz.
Hi.
Açtı.
Yes, this is Iron Man. However, due to some big blonde jerk, I no longer use this number. But hey, nice try anyway. For all things Tony Stark, please visit w w w dot tony stark iron man dot com and uh, try and stay safe out there, yeah? I'm busy enough as it is.
Evet. <laughs> yirmi saniye süren bir konuşma yaşadık Tony Stark'la. Daha doğrusu yaşayamadık. Ama hoş bir detay olmuş bu arada bu numarayı gerçekten açmaları. Hani ne dediğinde eğer hani İngilizce bilmeyenleriniz varsa hemen özetleyeyim. Dedi ki işte büyük, iri yarı bir sarı saçlı geri zekalı yüzünden bu numarayı artık kullanmıyorum. Ama hani aradığınız için teşekkürler. Eğer bilgi falan almak isterseniz w w w nokta tony stark iron man nokta com'dan bakabilirsiniz falan filan dedi ve dikkatli olun zaten yeteri kadar işim var gibisinden şeyler söyledi. Ama hoşuma gitti. Kısa böyle yirmi saniyelik bir böyle hazır ses kaydı kullanıyorlar. Öyle. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Pazar yine yeni video gelecek. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Thor yediyi okumayı unutmayın. Ve hani eğer merak etmiş ettiyseniz de okuyup artık ne olduğunu biliyorsunuz. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.